Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Evet. Bakın şöyle. Bir tane daha video atmıştım. Onu şuraya dokununca, şu üç çizgiye dokununca kapanıyordu. O yüzden şey şey yani bölüm bölüm. Abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Aa, direkt geldi. Direkt bir şey geldi. Yes. Shelly'nin yara bandı geldi. Bu buradaydı. Bakın arkadaşlar, bu buradaydı. Çıktı. Yes. Artık Shelly'mizin de yıldız gücü var. Hemen açalım. Bugün ben bir karakter bekliyorum buradan. Gelmedi. Ya belki karakter de çıkmaz. Çünkü bir şey veriyor, sonra vermiyor. Ah, gelmedi. Aç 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 aç. Gelmedi. Gel ne olursun, mega kutudan gel bari, mega kutudan. beş gelmedi. Tek yara bandı geldi ya. Tüh sana. Bu geldi. Sadece yara bandı geldi ya. Bu ne? Bu nasıl iştir? Aa! Delireceğim. Ben bari şunu alalım. Yeah, aksesuar çıktı kutudan.
Say hello to my little friend.
Elmasım yok. Yani Emz neredesin?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bak şu geldi, aldım işte. Neyse. Deneyelim bir şelicik. Şelicik. Ya çok uğraşmıştım. Ne güzel uğraşmıştım. Karakter bekliyordum ya. Gelmedi.
Do this.
Evet. iki saat bunun dolmasını bekleyeceğiz. Fişek şakır gelseydi daha iyi olurdu ama bu geldi. Sağ olasın. Bom bom bom. Aa, dur. Gel gel. Bu da bitti. Yara bandı James. Gel sen gel. Gel sen. Saklanayım da gününü göstereyim sana. Bu kadar. bin sekiz yüz de iyileşiyor. Bu güzel ama biraz daha hızlı olsaymış keşke.
Biraz bunu sağlasın. Anam bin sekiz. Bunu alırsam tekte bitiyor. Yok artık. Manyak mısın sen? Evet. Aa, dokuz yük yapmışız. Güzel, çok güzel. otuz dört tekrar geldi. Yine dört yüz. Almayacağım tabii ki. Şunu bu videoda alırsak açalım bakalım bari. Şimdiden üç buçuk dakika olmuş. Dakikacık. Dakikacık olmuş. Gıcık oldum ya mega kutuya. Yani ilk de bunun şeyini şeyini verirsin güzel. Ama mega kutudan da bir şey ver bari. Altını harcamak istemiyorum zaten. Bak karşılık veriyor. Manyak. Ah. Aha iyileştim. Gelme gelme ya. Al işte. Ne sandın gelecek yok. Ben malımı biliyorum kardeşim. Manyak mısın? İyileş çabuk iyileş ya. Harcamak istemiyorum onu, tamam. Tamam. Harcamadık. Kalmadı zaten. Anam ulti boşa gitti. Seni gidi çakal. Neyse bari görev yapalım bir de. Neredesin Penicik? Onu da yapmayacağım çünkü oranın tamam böyleymiş. Üç maç kazanacağız. Dördüncü olacağız. Sonra bir tane daha büyük kutu açacağız. Kesin gelmez. Gelirse burada çıldırırım. Ne, nasıl, nerede, neyle falan diyor. Çılgına, çılgıncıya dönerim. Aha Penny, yürü git. Penny'lik sadece bana aittir. Evet, pingimi de attım. Al içini öldürüyorsan oğlum. Dur bakalım hayırlısı. Hmm. Aa vallahi orada. Gel gel arkadaş ola. Olar da satan Penny. Bak. Normal normal gidiyoruz işte. Baba baba sattı. Satıcı. Nasıl da iyileştim ama. Ultimi mi dolduruyordum ben de? Bak. Anam sekiz yüz yük nedir abicim? Maşallah sen bayağı bir ilerlemişsin. Aynen. Bım. Bım. Aa gitmiş. Aa yeni bir taret taretçik koymuştu. Oh. Bam. Öldüm.
Hı. Tamam, o gitti. Bunu geç. Aa, üç kişi kalmış. Aa, Bali de ölmüş. Oh canıma değsin. Beni satmıştı. Gel gel arkadaş olak bak şimdi. Bak ben de şimdi buna sıkacağım. Hı. Tamam. Sık sık sık. Sık, burası benim artık. Bir daha koy. Öldürürsem mükemmel olur. Aa, öldüremedim. Öldürürsem mükemmel olurdu ya. Neyse on dört. Gelmedi tabii ki. Aa. Ana beş şey, beş kaldı. Ana. Tamam kaldı beş ya. beş tane kalmıştı. Dırırı. İşte gidiyorum. Nani'ye dalaşma, Nani çok fena. Benim Nani full kardeşim. Ama Shelly'yi de full dedik, o da güzel oldu. Anam. Kaç kaç. Jesse ile Penny kardeşti. Sattı beni o. Kardeşini satan insan. Ya hiç de nişan alamıyorum, vuramıyorum ki. Bak şimdi. Şöyle. Ayıcık sen bir çekil. Aa, vuramadım. Bak şimdi tekrar şöyle yaparsam. Aha vurdum. Aha yine vuramadım. Ana. Aha. Delireceğim. Öldüm. Manyak. Bak sana dalaşmayacağım. Aha. Yeah. Beleş. Aha bir neyse ben şunu alayım gitti. Aa, kendi de ölmüş. Yazık. Yazık yazık. Yazık size ya. Aha Barbaros'la ben kaldım. Barbara. Ana Barbara. Ne yapıyorsun? Bak şimdi benimki seni öldürür. Bom bom bom. Hayır. Gelmedi. Dırırı. altı yüz oldu. Şöyle bir heh. Tamam. Evet dokuz dakikacık olmuş. Ya.
Kolay bir şey de yok ki. Neyse arkadaşlar, ben bunu bir bayağı bir kasıp geliyorum. Şimdi hatırladım. Şu iki, şu iki harita açılmış. Yupi. Ve şimdi bir maç kazanmamız lazım. Yoksa benim siz oho o kadar yapana kadar oho. Yani. Dışın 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 dışın. Tamam, bitti. Bitti fitti fatata fot fıttıra fattıra fatata fot. Ya karakter bekliyordum. Gene olurdu, mister P olurdu, Colette olurdu. Çok şey istiyorum değil mi? Peki Supercell, manyak Supercell bana vermedi onu. Manyaksın. Şapşal. Şapşiyim ben. Ben bir şapşiyim. Black Crow. Sanki Crow siyah değil. Bak, bak ikisini de istiyordum. Tek Gene çıkmadı. İkisi de beni şimdi kıstırıyor. Çakallara bak. Supercell. Sana çok kızgınım. Sana öyle böyle kızgınım ki. Sana öyle böyle kızgınım ki. Parmaklarını yedir. Sana kendi parmaklarını kendi yedirteceğim. Hı. Aduket. Aduket time. Yee. Evet, bunu da açalım. Açmasam mı? Diğer mi diğer videomu saklasam acaba? Yürü git. Diğer videoya saklayacağım. Sürpriz olsun size. Evet, daha iki yüz ellilik görevler var. Bu ne? Neyse. Diğer videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bıy bıy. Diğerine de Poco çıkartmıştık. O kadar kutu açmıştık. Sadece mega kutudan Poco çıkmıştı. Manyak gibi. Of. Saçmalık ya. Saç. Ne? Bir dakika, size bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Bu ne? Bu nedir abi? dört gün nedir ya? Tamam, orada yirmi bir saat yazıyor da. Allah Allah. Bu nedir ya? Bakın şurada yirmi bir saat yazıyor. Burada da dört gün yazıyor. Bu ne? Bu nasıl iştir arkadaşım? Neyse. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.